Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günün ikinci montajından 21 Temmuz 2022 günlerden Perşembe. Akdere Kazım Orbay Mahallesi'nden arkadaşlar. Demir döküm Atromix P28 arkadaşlar, 24 binlik bir cihazımız. Burası dubleks. Eski kombimiz vardı. Onu sökerek onun yerine kombinin altı çok karma karışıktı. Yamuk yumuktu. Elimizden geldiğince düzeltmeye çalıştık. Yoğuşma giderimizi PPRC boruyla şöyle güzel bir şekilde kapı eşiğinden alarak arkadaşlar şöyle lavabo giderine çatal atarak bağladık. Ocağımızın acil kesme vanasını yaptık. Doğalgaz borularında gaz kaçakları vardı. Burada sabahkinde de bunları da söküp hallettik. Menfezimiz var. Şöyle 2 metre ilave bacamız gidiyor buraya arkadaşlar. Güzel bir şekilde alçımızı, montajımızı yaptık. Eski çıkan kombi arkadaşlar. Panter diye bir kombi Proterm'in. Şöyle burası dediğim gibi Akdere Kazım Orbay Mahallesi. Böyle güzel bir montaj yaptık. Demir döküm Atromix P28 24 binlik dublekse taktık arkadaşlar. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. İddia ediyoruz arkadaşlar, tüm videolarımızda da söylüyoruz. Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Bizim için ne dolar, ne euro, ne kripto para, hiçbir şey önemli değil. Bizim için siz önemlisiniz. Siz demek her zaman söylüyorum videolarımda da para demektir arkadaşlar. Müşteri memnuniyeti, müşteri iyi bir kombiye kavuştuğunda, randımanlı ısındığında, böyle atletten evinde gezdiğinde, kışın az fatura geldiğinde, sağlam kombi olduğunda tabii ki bizi de eşinize dostunuza tavsiye ediyorsunuz. Biz de o yüzden iş yapıyoruz, para kazanıyoruz. Gerçekten hani bizim için sizin memnuniyetiniz önemli. Her türlü kombi satışımız var biliyorsunuz zaten. Her marka modeli takıyoruz. Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Başka söylemek istediğim arkadaşlar, aynı kombinin biri aylık 1000 lira fatura geliyor, birine 500 TL geliyor. Bu kombilerden kaynaklanmıyor. Evinizin ısı kaybı varsa ısı yalıtımı en çok önemli konulardan birincisi ısı yalıtımı. Isı camdır, soğuk geliyorsa balkondan, duvarlardan, dış cephe izolasyonu yoksa birincisi o fark eder, ısınamazsın. İkincisi petekleriniz oksijen bariyerli, tesisata giden borularınız oksijen bariyerli boru değildir. O da tortu üretmiştir. Tesisatınız pistir. Kombinin altındaki filtreleri tıkar. Bu da peteklerinizin sadece üstünün ısınmasını sağlar. Altları ısınmaz. Isınmıyoruz diye de siz 40'ta ısınacağınız yere 60'a 70'e çıkarırsınız. Yine ısınmazsınız. O yüzden kombi taktırdıktan sonra veya taktırmadan önce birincisi tesisatı da temizletmeyi unutmayın. Darbeli makinayla. Sonra zaten ısı yalıtımında arkadaşlar biliyorsunuz, onu da elinden geleni artık yapacaksınız. Camınızı değiştireceksiniz vesaire vesaire. Dediğim gibi Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.